Bugün size harika bir fizik deneyim var. Size bir soru. Sizce hangisi kazanır? Kütüphanemden rastgele seçtiğim iki tanecik sıradan kitap mı? Yoksa dört yüz on beygirlik bir Ram üç bin beş yüz mü? Deneyip görelim. Yapacağımız şey çok basit. İstediğiniz iki tane kitabı alıyorsunuz. Olabildiğince sayfaları iç içe geçiriyorsunuz. En iyisi her bir sayfanın her bir sayfayla karşılık gelmesi. Ama onu yapmanıza gerek bile yok. Ama onu yapmanıza gerek bile yok. Bu noktada negatif bir sonuç bildirmek istiyoruz. Kitap ilk denememizde beklediğimiz gibi ayrılmadı. Ama kullandığımız ip çok kalın olduğu için kitap sırtından yarılarak parçalandı. Ama bakacak olursanız hakikaten tuttuğu yüzeyde hiçbir sayfa yerinden çıkmadı ve hala da çıkmıyor. Ancak işte şu üstteki artık boşta kalan sayfaları çekebiliyorum ama hepsini çekmeye kalktığım zaman hala çekemiyorum. Ama kalın ipten dolayı sırttan ayrılma yaptı. Bu yüzden daha küçük bir iple deneyi tekrar etmemiz gerekiyor. Bunu bir deneyeceğiz. Başarısızlığımız nedeniyle şimdi birazcık daha hazırlıklıyız. Ve bu defa iki tane daha ince ipimiz var. Tahmin ediyorum bunlar daha iyi çalışacaklar. Daha önceden anlattığım gibi sayfa sayfa birbirine geçiriyoruz. Bu başarısız olmayacak. Fiziğe güven. Bu arada bir önceki deney başarısız olmadı. Tekrar ediyorum. Zaten görmeyi beklediğimiz şey oldu. Kağıtlar kopmadı, sırtı koptu. Ama sorun şu ki ben sadece hafifçe yük, yükledim. Sadece daha düzgün gözüksün diye videoda. Görebileceğiniz gibi sayfalar birbirinin içine geçmiş halde elle ayırmanın imkansız, hiçbir yolu yok yani şu anda bunu elle ayırmanın. Amacımız ne kadar bunu zorlayabiliriz? Bu kadar uzun almanıza gerek yok ve hatta bu sıkıntı yaratacak bize. Burası tamam. Şimdi bu tarafı bağlayacağım. Evet, şimdi diğer ucunu bağlıyoruz. Bu defa ipin hepsini açmayacağım. Zaten çok uzun olduğu için. Şöylece geçireceğim bunu buradan. İşte bu kadar. Hazırız. Evet, şimdi arabaya gidelim o zaman. Ve çekmeye başlayalım. Bakalım ne olacak. Gerçekten burada fiziğin gücünü görmemiz lazım. Asıl ilgi çekici olan şey ama kağıtların kırılmasından ziyade ipin kopması olabilir. Gene sırtın ayrılması olabilir. Bakalım ne olacak, ben de çok merak ediyorum, göreceğiz. Tamamsak Çınar'dan işaret geldi. O zaman yavaştan çekmeye başlıyorum. Bakalım ne olacak.
Yaşadığımız bir sorun şu oldu. Bu kitapları tam çekme aşamasına gelirken üstteki sayfa açılıyor, sonra bu sayfa açılıyor, sonra bu sayfa açılıyor. Böyle böyle ayrılıyorlar birbirlerinden. Yani sürtünmeyi tam olarak deneyimleyemiyoruz. O nedenle <laughs> biraz bant kullanacağım ama bu bantın tabii ki herhangi bir görevi olmayacak yük taşıma anlamında. Olay şu havaya gelme noktasına getirebilmek kitapları, onu yapamıyoruz. Bakın şimdi direkt yüke geçebileceğiz bu sayede diye tahmin ediyorum. Göreceğiz bakalım. <laughs> Biz biraz fazla kaptırdık galiba. Bir durup soralım. Niye böyle bir şey yapıyoruz? Anlatacağım ama deneyin sonucunu görmek için video sonuna kadar beklediğinizden emin olun. Şimdi tahmin etmiş olabileceğiniz gibi burada işlediğimiz ve sizin de okullarınızda veya evlerinizde yapabileceğiniz bu basit ama güçlü deneydeki temel olgu fizikteki sürtünme olgusu. Size daha önceden freni patlamış araba videosunda kuru sürtünme ve yaş sürtünme gibi farklı sürtünme türlerini anlatmıştım. Burada tekrar etmeyeceğim. Burada bizim için önemli olan kuru sürtünme. Daha spesifik olaraksa statik sürtünme. Hatırlayacak olursanız sürtünme kuvveti bir cismin yüzeye dik olarak uyguladığı kuvvetle cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısının çarpımıyla bulunuyor. Bu sürtünme katsayısı birçok farklı cisim için deneysel olarak bulunan bir sayı. Yani bir tablodan bakarak bulmanız gerekiyor. Hemen bir örnek. Mesela seksen kiloysanız yere uyguladığınız dik kuvveti bulmak için kütlenizi dünyanın yerçekim ivmesi olan dokuz nokta seksen bir metre bölü saniye kare ile çarpmanız gerekiyor. Bu size ağırlığınızı veriyor. Yani yaklaşık yedi yüz seksen beş Newton. Bir tabloya bakarak ahşap bir yüzeyle çoraplarınız arasındaki sürtünme katsayısını sıfır nokta yirmi beş olarak bulabilirsiniz. Dolayısıyla ahşap yüzeyde çorapla yürümeye kalktığınızda ayağınız harekete geçene kadar yer size yedi yüz seksen beş çarpı sıfır nokta yirmi beşten iki yüz Newton civarı kuvvet uyguluyor. İşte bu hareketinize karşı koyan statik sürtünme. Ayağınız harekete geçtikten sonra dinamik sürtünme dediğimiz bir başka sürtünme devreye giriyor ve bu kuvvet genellikle statik sürtünmeden birazcık daha ufak oluyor. Ama bizi olduğumuz yerde tutan şey işte bu statik sürtünme. Mesela oturduğunuz yerde ne zaman sağa sola kaykılmaya çalışsanız Poponuzun kaymasına engel olan ve sizi olduğunuz yerde tutan şey bu statik sürtünme. Kaymaya başladığınızda da dinamik sürtünme sizi yavaşlatıp durduruyor. Bir yüzeyde ileri doğru hareket edebilmeye başlamanızın nedeni de işte tam olarak bu. Newton'un etki tepki yasası gereği ayağınız da aksi yönde bir kuvvet hissediyor. İşte bu sürtünme kuvveti olmasaydı adım atmaya kalktığınızda ayağınız yer boyunca kayardı ve ileri doğru hareket edemezdiniz. Zaten o nedenle çorap yerine ayakkabıyla yürümek daha kolay. Plastik ayakkabı tabanıyla yer arasındaki sürtünme katsayısı sıfır nokta yirmi beş değil sıfır nokta altı civarında. Dolayısıyla sürtünme kuvveti de iki yüz Newtonlardan dört yüz yetmiş Newtonlara kadar çıkıyor ve ayağınız yeri daha kolay kavruyor. Araba tutkunları kavrama dedikleri bu sürtünmenin önemini iyi bilirler. Dolayısıyla bugünkü deneyimizde de birbiriyle sürtünen sayfa sayısını arttırarak toplam sürtünme kuvvetini arttırmaya çalıştığımızı varsaymış olabilirsiniz. Bu çok normal. Çünkü gerçekten de kitapları sayfa sayfa birbirine geçirdiğinizde ne kadar güçlü olursanız olun onları birbirinden ayırmanız imkansız oluyor. Öyle ki aynı bizim yaptığımız gibi iki tanecik kitabı birbirine geçirerek tonlarca kütledeki bir arabayı yerden tamamen kaldırmanız bile mümkün. Sürtünme o derece güçlü. Ama sorun şu. Dikkat edin, az önce verdiğim sürtünme formülümüzün hiçbir noktasında yüzey alanından bahsetmedim. Çünkü ağırlık sabit kaldığı müddetçe yüzey alanını arttırmak sürtünme kuvvetini arttırmıyor. Bunu deneysel olarak siz de test edebilirsiniz. Gerçekten de onlarca hatta yüzlerce sayfayı iç içe geçirdiğim bu kağıtları kolaylıkla birbirinden ayırabiliyorum. Dolayısıyla iç içe geçen sayfaların yüzey alanı bu deneyde gözlediğimiz absürt sürtünme kuvvetinin kaynağı olamaz. Cevap ilk iki denememizde başarısızlığımıza sebep olan kitap sırtında. Aslında kitap sırtının anlamlı hiçbir kuvvet dayancı yok. Hatta o nedenle yeterince güçlü bir insan bir kitabı istediği yönde parçalayabiliyor. Ama hiçbir insanın gücü bu sayfaları birbirinden ayırmaya yetmez. Neden? Bunu araştıran bir makalede uzmanlar iç içe geçmiş kitaplardaki kuvvet dağılımlarını incelediler. Ve sonuç çok ilginç. İki kitabın sayfalarını birbirine karıştırıp çektiğinizde her bir sayfa kitapların bu sırt kısımlarına bağlı olduğu için çekilme sırasında o sırt bir mengene yani kıskaç etkisi yaratıyor. Bu kıskaç etkisi uyguladığınız çekme kuvvetinin bir kısmını o sayfaların üzerine binen dik bir kuvvete çeviriyor. İşte sürtünmeyi arttıran şey bu dik kuvvetin artması. İç içe karışmış ama bir sırtla birbirine bağlanmamış sayfaları kolaylıkla ayırabiliyorum. Çünkü üzerlerindeki dik kuvvet sayfaların kendi ağırlığı kadar. Yani önemsenmeyecek kadar. Ama bu sayfaları bir sırtla birleştirip çektiğimde o kuvvet mengene gibi sayfalar üzerine biniyor ve bir anda sürtünme kuvvetini binlerce kat arttırıyor. Bu şu demek. Teknik olarak iki tanecik kağıt parçası üzerine bile kağıtları parçalamadan yeterince kuvvet bindirebilirseniz O iki kağıt parçası da bir arabayı taşıyabilir. Ama bu tabii ki pratik nedenlerle pek mümkün değil. Dolayısıyla kitap kullanıyoruz. Yani olayın kağıtların yüzeyiyle falan hiçbir ilgisi yok. Zaten bir arabayı sadece tek bir kitaba bağlayarak çekmeye çalışırsanız kitabın yırtılmaması mümkün değil. Oradan da anlayabilirsiniz. İşte uzmanlar bu gözlemlerden yola çıkarak birbirine karışmış sayfaları ayırmanın ne kadar kolay veya ne kadar zor olduğunu hesaplamamızı sağlayan bir formül ürettiler. Burada mü sürtünme katsayısı, epsilon sayfa kalınlığı, büyük M sayfa sayısı, D ise sayfaların birbirine paralel olmaya başladığı noktayla sırt arasındaki mesafe. Bu formül sonucunda elde ettiğiniz alfa değeri ne kadar büyükse kitapları ayırmak da o kadar zor. Dolayısıyla sürtünme katsayısını arttırırsanız, sayfa kalınlığını ve sayısını arttırırsanız veya sayfaları daha açılı olacak, dolayısıyla D parametresi daha küçük olacak şekilde birbirine geçirirseniz kitapları birbirinden ayırmanız bir o kadar imkansız olacak. Müthiş, öyle değil mi? Peki sizce bizim iki kitap bizim kamyonete ne kadar dayanabilir dersiniz? Gelin görelim. Evet. Şu an bayağı gergin ve tutmaya devam ediyor. Bakalım önce ip mi kopacak, yoksa kitapların sırtı mı kopacak, yoksa sayfalar mı ayrılacak? Ama sayfaların ayrılmasını beklemiyoruz artık bu noktada. <laughs> Bakın bu defa çok daha iyi başarabildik. Göstermek adına şu bantı açmaya çalışacağım. Artık havada çünkü. Bakın bantın hiçbir rolü yok şu anda. Yani olayın bantla ilgisi olmadığını göstermeye <laughs> çalışmak istiyorum size. Şu anda asıl bu ipi bu kadar gergin tutan şey iki tarafta da sadece kitaplar. Bakalım biraz daha çekmeye başlasın. İp zorlanmaya başladı şu anda. Kitaplarda hala herhangi bir yırtılma ibaresi yok. Evet, ip uzuyor şu anda. Ama hala kitapların sayfalarında en ufak bir değişiklik yok. Ve koptu. Ve koptu ip. Ama bakın size hemen şunu göstermek istiyorum. <laughs> Şuna bakın. Kitaplarda halen sayfalarda hiçbir ayrılma yok. Hiçbir ayrılma yok. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Bize sürtünmenin gücünü gösteriyor. Şuna bakın. Yine bantı tamamen çıkartıyorum. Böyle koyayım.
İmkansız ayırmak bunları birbirinden. İmkansız. Hiçbir şekilde en güçlü arkadaşınıza meydan okuyun. Hiçbir şekilde ayıramayacağını göreceksiniz. Belki buralardan kopar ama sayfaların ayrılması imkansız. Bir kamyonetle bile, dört yüz küsür beygirlik bir kamyonetle bile bunu başaramadık. Bakalım sizden başarabilenler çıkacak mı?